Üniversite Kimyası YouTube kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. TYT Kimya ile devam ediyorum ve sıvılardayız. Hemen sıvıların özelliklerinden bahsedelim ki bunlardan birincisi viskozitedir. Viskozite sıvıların akmaya karşı gösterdiği dirençtir. Tersi de bunun akışkanlıktır. Yani viskozitesi ne kadar büyükse bir sıvının akışkanlığı da o kadar küçüktür. Mesela balı düşünelim. Bal suya göre çok daha viskoz bir sıvıdır ve akışkanlığı da o kadar küçüktür. Suyun viskozitesi daha azdır ve akışkanlığı daha yüksektir. Yani moleküller arası çekim kuvvetleri arttıkça viskozite de artar. Çünkü moleküller birbiriyle daha çok etkileşir ve akmaya karşı bu sebeple daha çok direnç gösterirler. Yani viskoziteleri artmış olur. Şimdi gliserin ve suyu karşılaştıralım moleküller arası etkileşimler açısından. Şimdi gliserinin yapısı bu şekilde. 3 tane OH var yapısında. Bu da su molekülü, HOH yapısı var. Şimdi buraya baktığımızda hidrojen oksijene bağlı, hidrojen oksijene bağlı, hidrojen oksijene bağlı. Yani gliserin 3 tane hidrojen bağı yapabilir kendi molekülleri arasında. Su ise hidrojen oksijene bağlı, hidrojen oksijene bağlı 2 tane, yani 2 tane hidrojen bağı yapabilir. Daha az hidrojen bağı yapar. Daha çok hidrojen bağı yaptığı için gliserin moleküller arası etkileşimi fazla. Bu sebeple de viskozitesi fazladır gliserinin suya göre. Yine viskoziteyi etkileyen diğer bir etken sıcaklıktır. Sıcaklık arttıkça ne olur? Moleküller arası etkileşimler azalır. Moleküller arası etkileşim azalırsa da viskozite azalır ve akışkanlık artar. Yine bir diğer etken viskoziteye molekülün kütlesi. Molekülün kütlesi ne kadar büyükse viskozitesi de o kadar büyüktür. Burada da görüyoruz gliserin ve suda 92 ve 18 gram bölü mol ve de gliserinin viskozitesi sudan daha büyük dedik. Gelelim sıvıların ikinci özelliği olan buharlaşmaya. Buharlaşma ne demek? Sıvının enerji alarak, yani bu endotermik bir olay, sıvı yüzeyindeki taneciklerin sıvı yüzeyinden ayrılması, yani yüzeyden ayrılmaya buharlaşma diyoruz. Burası önemli. Bunu günlük hayatta nasıl görüyoruz buharlaşmayı? Mesela denizden çıktığımızda üşüyoruz çünkü vücudumuzdaki o deniz suyu tanecikleri, molekülleri buharlaşırken ısıyı vücudumuzdan alıyor, buharlaşıyor ve biz üşüyoruz. Yine toprak testi içindeki suyun soğuk olması. Bir de elimize kolonya döküldüğünde o kolonyadaki etil alkol var içerisinde biliyoruz. O buharlaşırken ne yapıyor? Yine gerekli olan ısı enerjisini bizim elimizden aldığı için elimizde serinlemiş oluyor. Şunu da unutmayalım ki katılarda buharlaşabilir arkadaşlar.
Peki gelelim buharlaşma hızına. Birim zamanda buharlaşan molekül sayısına buharlaşma hızı diyoruz. Buharlaşma hızı maddenin cinsine, yüzey alanına, sıcaklığa, nem ve rüzgara bağlı. Nasıl bağlı? Hemen buna bakalım. Maddenin cinsi dediğimizde aklımıza hemen moleküller arası etkileşimleri gelecek. Moleküller arası etkileşim fazlaysa maddemizde o zaman bunun buharlaşma hızı düşük olacaktır. Çünkü moleküller etkileştiğinde buharlaşabilmesi için, yani daha çok etkileşiyorsa onlar arasındaki o etkileri koparmamız gerekir ki zorlaşmış olur. Moleküller arası etkileşim fazlaysa bunları koparmak ve buharlaşma hızı da azalır. Yüzey alanı, sıvının bulunduğu kabın, şöyle düşünelim, çok geniş bir yüzey alanı varsa buharlaşan moleküllerin sayısı daha fazla olacağı için buharlaşma hızı artar. Sıcaklık arttıkça da taneciklerin kinetik enerjisi artacak. Böylece ortalama hızları artacak ve böylece de buharlaşma hızı artacaktır. Nem varsa ortamda, etrafta nem varsa buradan da zaten buharlaşmaya çalışıyor ama etrafta zaten nem yani buhar var. O zaman buharlaşma zorlaşacak, yani azalacaktır. Buharlaşan molekül sayısı azalacak. Buharlaşma hızı da azalacaktır nem olduğunda. Rüzgar varsa da rüzgar buradan esip buharlaşan tanecikleri alıp götürdüğü için daha çok tanecik buharlaşacak ve böylece buharlaşma hızı artacaktır. Şimdi buharlaşmanın tersi de arkadaşlar nedir? Yoğuşmadır. Bunu biliyoruz. Bu da ne demek? Bir gaz ya da buharın sıvıya dönüşmesi. Bu egzotermik bir olaydır. Etrafa ısı verir. Mesela örnek olarak yoğuşmaya çiğ oluşmasını verebiliriz. Havadaki su buharı soğukla karşılaştığında ne yapacak? Çiğ meydana gelecek, yoğuşacak. Yine yağmur da bir yoğuşma olayıdır. Havadaki su buharının yoğuşması ve ayrıca yağmur yağarken hava ısınır. Bu da bize yoğuşma olayının egzotermik olduğunu gösterir. Şimdi diğer bir özelliği sıvıların denge buhar basıncı ki bu çok önemlidir. Şimdi bunu inceleyelim. 3 tane kabımız var. Kaplarımız kapalı gördüğünüz gibi ve içerisinde su var. Şimdi öncelikle birinci durumda su kaba koyduk. Bulunduğu sıcaklıkta buharlaşacak bu su. Buhar tanecikleri oluşacak. Sonra buharlaşmaya devam edecek. Buharlaştığı için suyun miktarı biraz azaldı. Sonra bakıyoruz buharlaşmaya devam etmiş. Suyun miktarı iyice azalmış ve burada artık durdu, sabitlendi. Yani suyun miktarı artık değişmiyor. Bu da demektir ki bir dengeye ulaştı. Yani buharlaşma ve yoğuşma hızı eşitlendi, dengeye ulaştı. İşte bu noktada oluşan bu buharların bulunduğu ortama uyguladığı basınca Buhar basıncı denir. Evet, denklem üzerinde de görelim. Su sıvı halde buharlaşıyor, gaz hale dönüşüyor. Tersi de yoğuşma. Buharlaşma hızı yoğuşma hızına eşit olduğu durumda sıvı buharıyla nedir? Dengededir. Yani sıvı ve buhar dengede. İşte sıvısıyla dengede olan buharın oluşturduğu bu basınca denge buhar basıncı ya da buhar basıncı da diyebiliriz denir. Şimdi buhar basıncı veya denge buhar basıncı nelere bağlı? Sıvının cinsine, saflık derecesine ve sıcaklığa bağlıdır. Şimdi bunları tek tek görelim. Şimdi sıcaklık arttıkça buhar basıncı artar. Çünkü buhar haline geçen molekül sayısı artar. Böylece buhar basıncı artmış olur. Yine sıcaklığın artması buharlaşma hızını da arttırıyordu. Bunu da biliyoruz. Sıvının cinsi dediğimizde aslında moleküller arası etkileşimlere bakıyoruz. Moleküller arası etkileşim ne kadar çoksa buhar basıncı o kadar azdır. Yine buharlaşma hızı da düşüktü. Moleküller arası etkileşimler fazla olduğunda. Şimdi burada suyu ve etil alkolü örnek verelim. Suyun buhar basıncı 24 mm civa, etil alkolün buhar basıncı 50 mm civa. Şimdi bakıyoruz hangisinin moleküller arası etkileşimi daha fazla. Her ikisi de baskın moleküller arası kuvvet olarak hidrojen bağı yapar. Suda hidrojen bağları daha fazladır. Etil alkolde hidrojen oksijene bağlı bir tane hidrojen bağı yaptığını düşünürsek suyu şöyle açık olarak gösterelim. Burada ise iki tane hidrojen bağı yapabilir. Hidrojen bağları daha fazla, moleküller arası etkileşimi daha fazla. Bu sebeple buhar basıncı daha düşük, yani buharlaşması zor. Buhar basıncı düşükse bu uçucu olmayan bir sıvıdır. Buhar basıncı yüksekse bu uçucu bir sıvı demektir. Yani etil alkol sudan daha uçucudur. Gelelim saflık derecesine. Bir sıvıda uçucu olmayan bir katı çözünürse oluşan bu çözeltinin buhar basıncı saf sıvıdan, yani meydana geldiği o sıvıdan daha düşük olur. Mesela tuzlu su. Suyun mu buhar basıncı daha düşüktür yoksa tuzlu suyun mu? Tabii ki tuzlu suyun buhar basıncı daha düşüktür. Çünkü içerisinde bir katı çözünmüş. Ayrıca bir sıvıda bu sıvıdan daha uçucu bir sıvıyı çözersek biz oluşan çözeltinin buhar basıncı bu sefer önceki sıvıdan, yani o saf sıvıdan daha yüksek olacaktır. Buna da örnek etil alkol ve sudur. Etil alkol sudan daha uçucu. Su mu, suyun buhar basıncı mı daha yüksek yoksa su etil alkol karışımının mı buhar basıncı daha yüksek? Tabii ki su etil alkol karışımının buhar basıncı daha yüksektir. Bir de buhar basıncı nelere bağlı değil buna bakalım. Bir kere kabın hacmine, şekline hiçbir şekilde bağlı değil buhar basıncı. Yine orada bulunan, kapta bulunan sıvının hacmine, kütlesine bağlı değil. Sıvının yüzey alanına bağlı değil buhar basıncı. Buharlaşma hızı bağlıydı bu arada. Sıvı üzerine etki eden dış basınca da bağlı değildir. Bu da önemli. Bunlar buhar basıncının bağlı olmadığı şartlardır. Evet arkadaşlar, bugünlük de anlatacaklarım bu kadar. Videomu beğenmeyi, paylaşmayı ve abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.